Merhaba arkadaşlar, KTPG GT kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ring yapıyorum. Ama şu an 5. quest'e geldim. Bu quest'i yaparken video çekmek isterdim ama yani bu kadar blok kırmak biraz uzun süreceği için almadım videoya. Hatta bakın böyle girdim, başladım kazmaya. 10-15 dakika sonra bitti zaten, bu kadar kazdım. Neyse, çıkayım work'ten. Carnival. Allah'ım inşallah güzel bir şey gelir. Give up yapmayacağım bir şey gelir. Ki büyük ihtimalle give up DNA falan gelecek. Evet. Ağaç kırmam lazım. Ağaç kırmam lazım da hazır ağacım yok. Arkadaşıma sorayım, belki onda vardır. Aga kimse de yok ki. Bu ne lan? Vardır inşallah ya. Oo, reis ya. Bana ne kadar lazım bakalım. 2000 royalty yeter ya. Evet arkadaşlar, quest'imizi yaptık. Onur sağ olsun. Şimdi ben karnavala gideyim. Kaç? 6. quest'e mi geliyoruz? Hayır. Çıkın. Tamam. Dın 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 dın. Abi lütfen bir DNA MNA verme. Oh tamam. Fish kolay. Train fish galiba, bakayım. 7. quest. Fishback go. Ha. Bu quest'e gidelim. Bu train. Allah'ım inşallah scam yemeyiz ya. Scam atlatalım şu videoyu.
Abicim hadi. Neyse 6 WL'de girdi. Bundan önceki questlerde kaç WL harcadım acaba? Abi lütfen kolay bir şey ver. Şaka mısın ya? Şaka mısın? Abi 20 tane surgery ben nasıl yapacağım? 20 tane surgery nedir ya? Evet arkadaşlar, ringime devam ediyorum. 20 surgery yapmaya karar verdim. Şimdi göstereyim hatta. 19 olmuş. 19'da son surgery'miz. İnşallah yapabilirim ya. Tamam. Ultrasonumuzu basıyoruz. Tamam. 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 Clearlayalım. Keselim bir tane. Okey. Okey. Kes. Bitti. Evet. Surgery bitti. Şimdi yeni ring görevine gidiyorum. Ah be, yazamadım. Carnival. Uf, İnşallah güzel bir görev gelir. Vallahi yüzümüz gülmedi ya. Ah. Yukarı tırman. Uf, tamam tamam. Yaparız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Envanterde yer var mı? Var. Tamam, çıkalım. Son quest inşallah çok kolay bir şey gelir. Çünkü çok WL harcadım bu şeye. Aslında bir DL civarı harcadım ama inşallah kolay bir şey gelir. Ne kadar zormuş çıkmak ya. Parkur yapmak. Allah'ım ne olur. Uf, çok kolay. Tamam tamam, easy easy easy.
Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean But you're so right, we're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them.
Bitti. Şimdi ben burada bir ara vereceğim çünkü arkadaşlarımın alacağım ringi. Aldığım zaman videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, ringi almaya gidiyoruz. Yanımda Yakup var. Onur'a ulaşamadık. Yakup <laughs> çok pro bir hesapta çıkıyor yukarı. Evet. Alıyorum. Ya da bulut. Abi. Bismillahirrahmanirrahim. <gasps> Yes! İstediğim. Oh. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu an çok aşırı mutluyum çünkü en sevdiğim linklerden biri geldi. Mükemmel. Abi. Vallahi çok mutluyum ya. Şu an bir anda Yakup'la konuşuyorum çünkü beni duyamıyor. Bakalım ne diyecek. Test transmute. Start transmute. Tamam. Şu an giydiğim ringle bakayım nerede bu? Bununla olmuyor. Abi güzel bu. Efsane oldu bu, biliyor musunuz mu? Yani yıllardır güzel bir ring çıkaramıyorduk. Bu güzel oldu. Giveaway'i videonun sonunda vereceğim. Abi bak o da kullanmak istiyor. Güzel oldu. Efsane oldu ya. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere ve kanalın aktifliği biraz düşmüş. Biraz üzüldüm ama yani asıl takipçilerim için, yani bir like'a, çekişe katılmak için o gelmeyenleri, beni izlemek için gelenleri için videolar çekmeye devam edeceğim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
Eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them.
Safe and sound.